Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Shiba Inu 23 Şubat fiyat tahmini. Shiba Inu 0,40 1565 dolar seviyesinin üzerinde tutunmayı başarırsa, %30 artışla 0,4020 dolar seviyesine ulaşabilir. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Yükseliş görünümüne rağmen borsalara 1,21 milyon dolar değerinde meme coin girişi yaşandı. En popüler coin olan Shiba Inu, doğrulanmış çift dip formasyonu ve artan açık faiz oranıyla güçlü bir yükseliş potansiyeli gösteriyor. Shiba Inu 23 Şubat fiyat tahmini. Bybit'in 1,4 milyar dolarlık kripto soygununun ardından yaşanan önemli fiyat düşüşünün ardından, genel kripto para piyasası toparlanıyor gibi görünüyor. Bunun ortasında popüler ve ikinci en büyük meme coin olan Shiba Inu, günlük zaman diliminde oluşan boğa fiyat hareketi örüntüsü nedeniyle önemli bir yükseliş momentumuna hazırlanıyor. Shiba Inu teknik analizi. Uzman teknik analizine göre, SHIB günlük grafiği boğa çift dip fiyat hareketi kalıbı oluşturduğu için boğa görünüyor. Ek olarak, teknik göstergeleri boğa ayrışması göstererek potansiyel yukarı yönlü momentum sinyali verdi. Bu görünümü daha da güçlendiren meme coin'in aynı zamanda boğa yönlü bir mum çubuğu deseni oluşturması, boğa potansiyelini güçlendiriyor. Son fiyat hareketlerine ve tarihsel kalıplara dayanarak, meme coin günlük mumunu 0,40 1565 dolar seviyesinin üzerinde kapatırsa, %30 oranında yükselerek 0,4020 dolar seviyesine ulaşma olasılığı güçlüdür. Ralli sırasında meme coin başlangıçta çift dip desenini doğrulamak için %10 yükseldi. Bu desen aşıldığında meme coin yukarı yönlü ivmesini sürdürerek 0,4020 dolar seviyesine ulaşabilir. Bu yükseliş görünümüne rağmen meme coin günlük zaman diliminde 200 üstel hareketli ortalamanın EMA altında kalmaya devam ediyor ve bu da varlığın hala düşüş trendinde olduğunu gösteriyor. Güncel fiyat momentumu. SHIB şu anda 0,40 1565 dolar civarında işlem görüyor ve son 24 saatte %5, 10'dan fazla arttı. Ancak aynı dönemde işlem hacmi %32 düştü ve bu da bir önceki güne kıyasla tüccarların ve yatırımcıların daha az katılımını gösteriyor. Karma zincir üstü ölçümler. Bu yükseliş fiyat hareketiyle, tüccarlar ve uzun vadeli yatırımcılar arasındaki duygu farklı görünüyor. CoinGlass'tan gelen veriler, tüccarların yükseliş eğiliminde olduğunu, çünkü mevcut fiyat momentumundan yararlanıyor gibi göründüklerini, bunun da uzun pozisyonların artmasına ve meme coin'in açık faizinde %6'lık bir sıçramaya yol açtığını gösteriyor.
Bu arada, uzun vadeli sahipler ellerindekileri boşaltıyor. Verilere göre, borsalar son 24 saatte meme coin'in 1,21 milyon dolarlık girişine tanık oldu ve bu da olası bir satış dalgasına işaret ediyor. Tüm bu metrikleri teknik analizle birleştirdiğimizde, boğaların şu anda varlığa hakim olduğu ve meme coin'in yakında fırlayabileceği görülüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.